Günaydın.
Guten Morgen.
O kadar çok konuşmaya çalıştım ki bizim orada açtım, gürültü vardı, inşaat gürültüsü. Biraz geçtik, şurada açayım dedim. Güneş ve gözüme işledi.
Saat.
En güzel yer burasıydı. Günaydın. Yine bir haftadır video koyamadım.
Neden acaba?
<laughs> Yoğundum. Çok özür dilerim. Yani video çekecek gerçekten vaktim yoktu. Değil
Sevenlerini üzüyorsun ama.
mi? Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Neyse. Şimdi biz kahvaltıya gidiyoruz. Evden çıktık. Yüzüm birazcık şiş. Daha bayağı bir erken arkadaşlar. Ama şimdi sizi böyle yolculukla vesaire yormayacağım. Belki ufak ufak çekerim yine. Arabasız çıktık. Trafik, no trafik istiyoruz bugün.
Orası kilit çünkü.
Evet, her şeye gidiyoruz bu arada. Beşiktaş'a gidiyoruz değil mi?
Evet.
Beşiktaş'a gidiyoruz. Yine orada açarım. Orada kahvaltıcılar sokağı var ya, oraya gideceğiz. Böyle bakalım sonrasında bizi neler bekliyor. Birazdan görüşürüz. Ay. <laughs>
Çok yaşa.
Evet, şimdi biz geldik, Beşiktaş'tayız. Hüseyin bizi birazcık erken indirmiş ama sorun yok. Çünkü inanılmaz sıcak bugün, hava güzel yani. Ama maalesef biliyorsunuz toplu taşımalarda klima açma gibi bir özelliğimiz yok maalesef.
Tabii canım.
Neyse, o yüzden biz biraz da erken indik. Şöyle göstereyim size.
Şu an şimdi çok güzel ama.
Evet, Barbaros Bulvarı'ndan aşağıya doğru iniyoruz. Oradan işte döneceğiz falan filan. Neyse. Bunları söylemek için açayım dedim. Hem de bir güncelleme yapalım dedim. Şu da şey ya, telefon resim çekmek için falan kolay oluyor. Böyle dışarı çıktığım zaman boynuma asıyorum. Onun için o var. Onun dışında size şöyle şurada durayım. Şöyle bir kıyafetlerimi göstereyim. Çantam. Her zaman gibi benim ayrılmaz ikilim. Kot pantolon ve Converse. Hüseyin. Hüseyin de keten gömlek, kot ve Adidas'larını giydi. Ben üstüme bir şey aldığım için gündüz rahat edeceğim. Hüseyin bir şey almak istemediği için de böyle uzun kollu giydi.
Pişecek.
Evet, muhtemelen pişecek.
<laughs>
Şimdi şöyle ki şu an size bakıyorum. Gözümde de gözlük var ama güneş tam böyle karşıdan vurduğu için arkadaşlar göz teması yapamıyoruz. Üzgünüm ama gün içinde mutlaka yaparız yani. Ben öyle düşünüyorum.
Tabii canım.
<laughs> Şimdi böyle yürürken hani sizi de böyle laf kalabalığı yapıp da sürüklemeyeyim.
Tabii ki.
Gittiğimiz yerde bir yere karar verdiğimizde mutlaka tekrar açar merhaba derim. Bu arada evet, ben diyetteyim.
Diyette değilim. Yok şöyle yapayım onu. Diyette değilim.
Sağlıklı besleniyorsun.
Sağlıklı besleniyorum. Evet.
Beni de kendisine
Evet güzel oldu ama. Bugün ne diyor biliyor musun? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Dur bunu söyleyip kapatacağım. Gelirken toplu taşımadayız. Hüseyin diyor ki ya işte bir gün kendine izin verirsen hani bir pizza yiyelim falan diyor. Tamam, pizzayı da ben yapıyorum bu arada. Güzel yaptığımı söylüyor. Yani beğeniyor nacizane.
yok yok, çok iyi yapıyor. Gerçek söylüyorum size.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hatta şuraya bir yere linkini bırak da izlesinler.
Evet doğru vardı. Bırakırım. Şey dedi hani yap da bir gün hani beraber yiyelim falan dedi. Ondan sonra olur falan dedim, böyle böyle yapıyor. Aa eskiden ne kadar güzel besleniyorduk. <laughs>
Çok mutluyduk gerçekten.
Pilav, makarna. Yok pilav demeyeyim de sen pilavı çok sevmiyorsun. Benim favori yemeğim.
Evet.
İşte makarna soslu bir sürü çeşitleri, hamburger, pizza, patates kızartması.
Ya bizi mutlu edecek şeyler lazım arkadaşlar, biliyorsunuz hayat
Ya ben şimdi mesela sağlıklı beslenirken bunları yemiyor muyum? Yiyorum ama abartmadan yiyorum. Bir de bir dönem hiçbirini yemedim. Hani böyle şimdi ideal kiloma böyle bir 6 kilo falan kaldı. Onu da yaptıktan sonra ama arkadaşlar gerçekten sağlıklı beslendiğiniz zaman otomatik olarak biliyor musunuz gidiyor o şişliğiniz vesaire. Yani bu da böyle bir ek bilgi olsun.
o net zaten, kesinlikle katılıyorum.
Ama spor. Spor gerçekten vücudu şekillendiriyor arkadaşlar. Mesela ben şu an 66 kiloyum ama gören herkes şey diyor. Kaç kilosun? 66. Aa daha zayıf duruyorsun. Çünkü bu hep sporla etkili bence.
Daraldım.
Evet. <laughs> Öyle. Tamam.
Ben de daraldım, acımdan <laughs> öldüm. Mümkünse bir önce.
Evet çünkü normalde biz şimdiye kadar kahvaltımızı yapmış oluyoruz.
Oho, ara öğünleri bile geçmiştik herhalde.
Evet, saat kaç? 11. Evet saatlerimiz 11. Biz şimdiye kadar kahvaltımızı yapmıştık. O yüzden bir tık acıktık arkadaşlar. Ay kolum ağrımış. Bu tarafıma gel aşkısı.
Şuna bak şuna.
Evet şimdi dediğim gibi devam ediyoruz. Gözlüğünü vereyim mi bu arada?
Ne o?
Gözlüğünü bana verdi. Ben asla güneşe gözlüksüz bakamıyorum. Yani duramıyorum. Hüseyin'de de <laughs> alerji var. Yani böyle yazın başlarında ilkbaharda güneşi gördüğü an dışarı çıkıyor, böyle adım atıyor apartmandan başlıyor böyle dıkış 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 dıkış.
<laughs>
<laughs>
Bugün de almadı ama.
Evet artık ama vücudu da alıştı. Benim de soğuğa alerjim var. Gerçekten. <laughs> Soğuk.
Kışı hiç sevmiyorum.
Hiç. Ya bak tamam kış çocuğuyum. Kış çocuğu oluyorum değil mi? Kasım kış ya.
Aynen öyle.
Ama bir türlü alışamadım bu duruma. Neyse bak yürürken geldik bayağı. Gittiğimizde tekrar açarım.
Yerimiz
Tam burası Burger'da herhalde. Bir dakika. Şimdi merhaba, biz geldik. Şimdi kahvaltı siparişimizi verdik. Ne verdik biz? 2 kişilik süper serpme diye bir kahvaltı menüleri varmış. Onu verdik arkadaşlar. Yerin adını söylerim ama bir hani kahvaltımızı yapalım. Durum neyi gösterecek ona bir bakalım. Hani beğeneceğiz mi beğenmeyeceğiz mi? Ona göre size ismini de söylerim. Ama görüntüde gerçekten çok güzel bir yere benziyor. Çalışanlar da çok kibarlardı. Böyle. Böyle bir mekan. Bakalım şimdi gelsin çaylarımız. Şunu çıkarayım. Çaylarımız geldi. Sınırsız çay bu arada. Şuradan menüyü alacağım ve size söyleyeceğim. 2 kişilik süper serpme diyor. Kişi sayısına göre hazırlanıyormuş. Hani yani herhalde bir kişi gelip iki kişilik de isteyebiliyor herhalde. <laughs> Hiç anlamadım bunu. İşte aklınıza gelebilecek bütün kahvaltılıklar var. Ekstra da işte melemen. Bu arada şey var, bir mega var, normal serpme, süper serpme var. Hepsinde de şey sade melemen. <laughs> Sade melemen nasıl? Melemen zaten sade olmuyor mu? Diyor ki hani sen kaşarlı, sucuklu vesaire koyduruyor ya, ondan dedi. Bunu da öğrenmiş oldum. İşte sigara böreği var, pişisi var, patates kızartması var, sınırsız çay var. Kalan istediğiniz her şey de ekstraya giriyor.
Aynen öyle.
Bakalım şimdi göreceğiz. Oo, çok iyi görünüyor.
Evet. Işığım çok iyi.
Masa çok iyiymiş çünkü yüzümüze ışık vuruyor.
Yerin ismi de yazıyor galiba şurada.
Söylemek istemiyorum şimdi.
Öyle mi? Tamam.
Hani bir bakalım, memnun kalırsak söyleriz, öneririz. Neden güzel biliyor musun? Karşımda ışık var.
<laughs> Tam senin için.
Masayı Hüseyin gerçekten iyi seçti. Evet.
Ya çünkü şu an bak bütün şeyi görebiliyorsun yani.
Evet.
Çekim amaçlı da.
Bekleyen <laughs> Hüseyin. <laughs>
Tansiyonum düştü artık. Yeter.
Şimdi öncesi ve sonrası yaptık. Bayağı gömdük. Şimdi çay ve sohbet faslı yapıyoruz. Şu çiçek var ya. Aslında burası bir apartman girişi. Hüseyin'le buraya oturduk, dedi ki aa burada dedim kapı varmış Hüseyin.
Arkandaki doğalgaz borusu var ya.
O şey dedim ki aa burada kapı varmış Hüseyin, aslında apartman girişi ama giriş kapalı yani biz oturuyoruz burada yemek yiyoruz. Ondan sonra herhalde dedim başka bir yerden giriş var ya, Hüseyin'e şey diyorum şimdi apartmandakiler şey diyordur. İşte burayı kapatırsın, hafta sonu kapatıyordur sadece hani kahvaltı yoğunluğunda. İşte kahvaltı verirsin falan. Böyle konuşuyoruz işte biz kahvaltıya başladık işte bayağı bir zaman geçti. Işık yandı apartmanın içinden. Diyorum ki Hüseyin içeriden ışık yandı ve otomatiğe basılıyor sürekli. Bir mesaj mı var burada? Ondan sonra meğer burada onlara pişi ve portakal suyu gidiyor. Hüseyin kazandı bu durumda. Çünkü şey dedi hani muhtemelen ya bir avantaları vardı.
Tahmin ettim ben sadece, gerçekten tuttu ya. Ayak basıp arası vallahi.
Ama değişik. Değişikti yani, güzel. Çocuk bizi unuttu herhalde, çay istemişti. Ha geliyor. Böyle arkadaşlar yerken çekmedim. Burası zaten inanılmaz kalabalık. Herkes çok bağırarak konuşuyor.
Umarım sesim duyuluyordur.
Evet bu arada umarım sesim duyuluyordur. Çığlık çığlığa bir yer burası. Yani yemek yiyen mutluluktan bağırmaya başlıyor.
Pişini yiyen çıldırıyor. <laughs>
Bakın şimdi mesela ekmek ve reçel yiyor. Mutlu oluyor. Teşekkür ederim. Selam. Şimdi biz kahvaltımızı yaptık. Kalktık oradan. Uhu. Sırayla. <laughs> İyi yaşa. Orçun.
Sen de gel.
Şimdi kalktık, kahvaltı yaptık.
İki kere hacca gittim ha dayıya söyle.
Kere haca gittik geldik. Ana dayıya söyle.
Uzun zamandır çinko arıyordum. Bu suplementlerden vitamin yani saç, tırnak vesaire için buldum. Onu da aldım. Şimdi böyle bir geziyoruz. Yediklerimizi eritmeye çalışalım hem de dedik. Hem de böyle bir dolaşalım. Belki birkaç bir şeye bakarız. Eczanede çekmedim. Yani çok gerekli değil diye. Ama öyle bir şey alırsam, bir şeye bakarsam mutlaka çekerim size de. Burada güzel yerler, mağazalar var. Biliyorum. Daha önce de gelmiştim çünkü. Oralara girersek Hüseyin sıkılmazsa.
<laughs>
Alışverişimizden. Mutlaka size de gösteririm.
Alışveriş.
Beşiktaş'taki bu çarşı var ya, oraya girdik. Yüzüm bu arada birazcık parlamış olabilir ama bu hep şeyden. Temizlikten, çinko. Neyse. Şimdi Beşiktaş'taki bu çarşıya girdik. Bu çarşıda biliyorsun bütün herkesin buradan alışveriş yapıp sonra şu markadan aldım, bu markadan aldım diye <laughs> size böyle, evet, size, bana, hepimize yeni yeni linklerle tanıttığı bir mekan arkadaşlar.
Yağlayıp bağladı. Mekan.
Şimdi burada, buranın böyle içten içe içten içe bir sürü yere geçiyor böyle halın içinde. Ve güzel ürünler bulabiliyorsunuz. Şimdi ben de en son geçen yıl Ağustos gibi gelmiştik. Ondan sonra bir daha hiç gelmedim. Şimdi bir bakacağım fiyatlarına falan nasıl. Size tekrar bununla ilgili güncelleme yapacağım. Şimdi burada bazı yerler kameraya çok sıcak bakmadıkları için çekmiyorum. Kendim çekiyorum desem bile sıkıntı çıkarabiliyorlar. Bu da rahatsız edici oluyor. O yüzden bir şey alırsam zaten gösteririm ama fiyat güncellemelerini söyleyeceğim. Hüseyin bu konuda çok mutlu. Şimdi girdiğimiz pasajdan çıktık. İki tane bir şey aldım. Biri çanta. Çok güzeldi. Ben bulamamıştım. Burada tesadüf bir tane çantacıya girdim ve buldum. Size onu göstereceğim ama şimdi sokakta olduğum için göstermek istemiyorum. 180 TL'ydi değil mi?
Evet.
180 TL'ye aldım. Bir tane telefon kabı aldım. Onu gösterebilirim.
Bu tarafta.
Ne tarafta? Çok güzel. Çok tatlış. Şöyle turuncu görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle içi. İşte böyle yumuşak. Bunu da 60 TL'ye aldım. 180'e de çantam. Siyah bir çanta ama hem böyle spor hem klasik giyinebilirsiniz. Takabilirsiniz yani. Giyinebilirsiniz derken takabilirsiniz diyorum. Şimdi günümüze devam ediyoruz. Bir kahve içmek istiyoruz. Soğuk bir şeyler, soğuk kahve olabilir mesela.
Aynen.
Onun için yürüyoruz şimdi Beşiktaş'ta yine. Muhtemelen günü burada bitiririz biz. Burada kapatırım vlogu diye düşünüyorum. Böyle günümüz şimdilik böyle devam ediyor. Bir güncelleme yapmak istedim. Dediğim gibi hani o yerlerde çekime izin vermedikleri için hiç teklif bile etmiyorum açıkçası. O yüzden alırken çekmedim ama aldıklarımı mutlaka gösteriyorum size.
Gel gel çorba pidesi versene bana.
Starbucks'a geldik. İçeceklerimizi aldık.
Kafelerde, Starbucks'larda kahve atıyorlar. Bir kahve kaç para Starbucks'ta?
Çok şükür semtimizdeyiz.
<laughs>
Şak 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 şak. Bir ara metrobüste bayılacak.
Bayılmışız.
Hayır, ne var? Sanki böyle altımızda ateş yanıyordu ya. Metrobüs bildiğiniz gibi hep kalabalık, full kalabalık. Ama gerçekten yani bu tür yerlere gitmek için toplu taşıma hafta sonu daha iyi oluyor arkadaşlar. Yoksa şu an biz mesela saat kaç bebeğim, bir dakika.
Hala trafikteydik yani. Saat şu anda 4.
4.30. 15.32'de binmiştik. Yani bir 10 dakika oldu yine.
Tam bir saat ya.
5 dakika olmuştur.
Evet.
Yani 45 dakika bir saatte geldik. Eğer araçla gitmiş olsaydık ya da taksiyi tercih etmiş olsaydık şu an hala trafikteydik arkadaşlar.
Aynen.
Ki zaten taksiye binmek çok akıl kârı değil. Türk olduğumuz için zaten genelde tercih etmiyorlar bizi. <laughs> Günümüze devam edeceğiz. Şimdi biz birazcık evimizden bir durak falan önce indik. Önce bir markete uğrayacağız. Alacaklarımız var. Onları alıp eve geçeceğiz. Size göstereceğim bazı şeyler var. Kargolarım vardı. Onlar gelmiş. Çok şaşırtıcı kargocular aradı beni. Evde yoksunuz diye.
<laughs>
Bu beni şaşırttı, bir yandan da mutlu etti. Gittiğimde onları da göstereceğim size ne aldığımı. Aslında bir tanesi kendime aldım. Diğeri arkadaşımıza hediyeydi, ev hediyesi, ama ne aldığımı söylerim. Gösteremem belki ama ona hediye paketi yapmamız gerekir değil mi? Hediye paketi istemedim ben ya.
Tabii.
Keşke isteseydim.
Aynen. Biz yapacağız.
Evet. De bugün aldıklarımı gösteririm. Zaten telefon kabını gösterdim. Çantayı falan göstereyim. Yine telefon kabını da gösteririm ben ya. Böyle. Şimdi biz hem yürüyoruz hem de sohbet edeceğiz. Markete doğru gidiyoruz.
Ufak bir alışveriş.
Evet.
Daha sonra ev.
Evet, evimize gideceğiz.
Çok şükür evdeyiz arkadaşlar. Şimdi size en son aldıklarımı göstereceğim. Ve videoyu kapatacağız artık. Hem siz sıkılmayın hem de daha fazla zaten eve geldim artık. Duşa vesaire. Böyle rutin bir akşam olacak. Şimdi bunu size göstermiştim ama şöyle bir telefonum için kap aldım. Bu 60 liraydı. Şimdi bu da Trendyol'dan gelen kargom. Serum gibi bir şeyi. Eriden diş temizleme jeli diyor. Bu arada bayağı küçükmüş. Burada Petibör pofuduk geldi de hemen. Heh. Şöyle bir ürün hemen açayım. Şöyle. Beyazlattığını vaat ediyor. Benim çay, kahve vesaire. Bakın böyle dişlerim. Yani böyle çok kötü durumda değil benim dişlerim. Yani iyi bakıyorum ama renkte elbette ki bende de sararmalar mevcut. O yüzden bunu bir denemek istiyorum. Merak ederseniz aşağı yorum olarak yazın. Denedikten sonra size yorumlarımı paylaşırım arkadaşlar. Ama böyle şeyleri hani birkaç kez denemek gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası karar verebilmek için ben. Bir de size bahsettiğim bu çanta şöyle buradan ayarlanabiliyor. Şöyle iki kademesi var gibi düşünün. Bayağı sevdim bu arada. Şöyle. Böyle de diğer türlü de denilebiliyor. Şöyle önü bayağı kaliteli duruyor bu arada. Ama yok ben orijinal takarım, başka orijinalden başka takmam diyorsanız orasını bilemem. İçi tek gözlü, başka hiçbir şey yok böyle. Demiştim bunu 180, bu 180 TL'ydi. Söylemiştim zaten. Şöyle dediğim gibi iki kademesi var. İsterseniz uzun, isterseniz de kısa. Bir de şöyle deneyeyim diyorum, bakayım. Böyle yaptığınızda çapraz takabiliyor musunuz? Hemen deniyoruz. Yok, deneyemezsiniz çünkü. Olur mu? Oluyor. Yani böyle çok kalabalık bir yerdesiniz. Çantaya çok ihtiyaç duymuyorsunuz. Hani fazlalık oluyor. Böyle de takılabilir ama genel olarak kolda ve diğer şekilde takmak tercih olur. Şekli böyle. Demiştim size arkadaşımıza evi için bir ev hediyesi. Pofuduk.
Bahsetmiştim size biraz önce de. Arkadaşımıza ev hediyesi olarak nevresim takımı almıştık. Şöyle nevresim takımı geldi. Hemen bunun resmini de buraya bir yere bırakacağım. Söyleyeceklerim ve yaptıklarımız, yapacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere demeden önce kanalıma hala abone değilseniz ve beni bu videoyla tanıyıp sevdiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve video fikri vermeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şuraya Instagram hesabımı yazıyorum. Oradan da takip ederseniz mutlu olurum. Daha çok etkileşimde olmuş oluruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Burada yaramaz böcek var.